Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın. Harika, rüyanızın o muhteşem yorumunu daha da aydınlık ve umut dolu bir şekilde yeniden yazalım. Rüyada arabanın frenini görmek, hayatınızın kontrolünü tamamen elinize alacağınızın ve sizi mutluluğa götürecek yolda sağlam adımlarla ilerleyeceğinizin en güçlü müjdecisidir. Bu rüya, hayatınızda sizi yavaşlatan, üzen veya endişelendiren ne varsa hepsine bilinçli bir şekilde, dur, diyeceğiniz ve yepyeni, bereketli ve aydınlık bir sayfa açacağınız anlamına gelir. Çok yakında alacağınız sevinçli bir haberle adeta havalara uçacaksınız ve bu haber, iş hayatınızda sizi zirveye taşıyacak adımların sadece başlangıcı olacaktır. Ortaya koyacağınız zekice ve farklı çalışmalarla yalnızca çevrenizdekileri değil, herkesi kendinize hayran bırakacaksınız. Bu başarılarınız, size yalnızca büyük bir saygınlık değil, aynı zamanda hayallerinizin ötesinde bir maddi kazanç ve bereket getirecektir. Finansal anlamda önünüzdeki tüm kapılar ardına kadar açılacak, büyük bir zenginliğe ve refaha kavuşarak geleceğe güvenle bakacaksınız. Geçmişte yaşanmış veya yaşanmasından endişe ettiğiniz en ufak bir sorun dahi, sizin bu kontrollü ve akıllıca duruşunuz sayesinde bir fırsata dönüşecektir. Fren, bir son değil, daha iyi bir başlangıç için doğru anı yakalamaktır. Siz de tam olarak bunu yapacaksınız. Aile içinde veya sevdiklerinizle aranızda yaşanan tüm dargınlıklar ve kırgınlıklar son bulacak. Sizin bilge ve sakin tavrınızla hanenize yeniden huzur ve neşe dolacak, eşler arasındaki sevgi ve saygı bağları eskisinden de güçlü hale gelecektir. Ruhsal olarak da büyük bir ferahlama yaşayacak, kendinizi daha dingin, pozitif ve huzurlu bir hayata hazırlayacaksınız. Üzüntüleriniz ve dertleriniz bir bir yok olurken, yerini sarsılmaz bir mutluluk ve içsel bir dinginlik alacaktır. Kısacası, rüyada fren görmek, duraklama veya gerileme değil, tam aksine hayatınızın direksiyonuna tam anlamıyla geçerek onu yıldız yıldız mutluluğa, başarıya ve sonsuz bir berekete yıldız yıldız doğru süreceğinizin en net işaretidir. Kendinize ve geleceğinize olan inancınız artsın, çünkü sizi bekleyen gerçekten muhteşem bir dönem ve bol kazançlı günler var. Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın.